AREN TV'den hepinize merhabalar. Bugün Beyaz Saray'da Trump ve Netanyahu'nun toplantısı vardı, görüşmesi vardı ve bu görüşme sırasında dikkat çeken gelişmeler de yaşandı. Bu görüşme öncesi yapılan açıklamalarda Trump'ın bir Gazze planından bahsediliyordu ve o planın ayrıntıları da netleşmeye başladı. Henüz görüşme sürerken Beyaz Saray'dan Trump'ın planına ilişkin bazı maddeler yayınladı ve Gazze'de savaşı bitirecek planın maddeleri diye açıklandı. O maddeleri de sizlere aktaracağım değerli dostlar. Bu basın toplantısı yapıldı bu görüşmenin hemen ardından ve Netanyahu ve Trump kameraların karşısına geçti. Bu basın toplantısında Trump dikkat çeken ifadeler kullandı. Trump Gazze planı için ne dedi? İsrail Başbakanı Netanyahu bu planı kabul edip etmediğini ve nasıl yaklaştığını duyurdu. Öte yandan dünyaya ne mesajlar verdi? Arap ülkelerine ve liderlerine ne mesajlar verdi? Türkiye'ye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ne mesajlar verdi? Bunların tamamını detaylarımızda sizlere aktaracağım değerli dostlar. Haberimizin detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Detaylarımız Rudaw Haber sitesinden sizlere aktarılıyor. ABD Başkanı Donald Trump ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Beyaz Saray'daki görüşmesi tamamlandı. İkili görüşme sonrası ortak basın toplantısı düzenlendi. Trump açıklamasında şu ifadeleri kullandı bu basın toplantısında. Bugün tarihi bir gün. Barış için güzel ve büyük bir gün. Medeniyetin en büyük günlerinden biri. Yüzlerce, binlerce yıldır sürüyordu. Artık en azından çok yakınız diye düşünüyorum. En azından çok çok yaklaştı ve bence çok daha ötesine geçtik. Bu Gazze'den de öte bir konu, Orta Doğu'da barıştan bahsediyorum. İran, ticaret, İbrahim Anlaşması'nın genişletilmesi ve Gazze'deki savaşın nasıl sona erdirileceğiyle ilgili konuları konuştuk. Bu büyük resmin bir parçası ve sonsuz barıştan bahsediyorum. Trump Netanyahu'ya plana onay verdiği için teşekkür etti ve bu anlamda Netanyahu Trump'ın bu planını kabul ettiğini duyurdu. Trump, Hamas'ın anlaşmayı kabul etmesi halinde kalan tüm rehinelerin 72 saat içinde serbest bırakılacağını duyurdu. Hamas'ın da anlaşmayı kabul etmek istediğini duyduğunu belirten Trump, tüm tarafların İsrail güçlerinin Gazze'den aşamalı olarak çekilmesi için bir zaman çizelgesini kabul edeceğini söyledi.
Hamas tarafından kabul edilirse bu teklif tüm geri kalan rehinelerin serbest kalmasını öngörüyor. 72 saati geçemez. Ebeveynler için de genç erkeklerin naaşını almak zor. Ebeveynlerle görüştüm ve hayatını kaybetmiş oğulların naaşını almak onlar için önemli dedi. Tony Blair Barış Kurulu'nda yer alacağını duyurdu Trump. Trump planın kendisi ve diğer ülke liderlerinin başkanlık edeceği uluslararası bir organ olan Barış Kurulu'nu öngördüğünü söyledi. Eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in de bu kurulda yer alacağını duyurdu. Trump, Arap ve Müslüman ulus liderlerine destekleri için teşekkür etti. Katar'ın emiri inanılmaz bir insan. Birleşik Arap Emirlikleri tamamen içindeydi. Ürdün Kralı bizimleydi. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan benim bir dostum, güçlü ve iyi bir adam. Endonezya Cumhurbaşkanı harika bir lider. Kendisi bizimleydi. Pakistan Başbakanı da bizimleydi. Başından beri Mısır Cumhurbaşkanı harika bir insan. Trump, ABD'deki müttefiklerin de sürece dahil olduğunu ve gerçekten Orta Doğu'da barış mı yapıyorsun, bu dedikodu mu gerçek mi diye sorduklarını da aktardı ABD Başkanı Trump değerli dostlar. Beyaz Saray bu görüşme daha sürerken Trump'ın bu Gazze planını bazı maddeleri yayınladı ve o yayınlanan maddeler şu şekilde değerli dostlar. Trump'ın Gazze için barış planının maddeleri şu şekilde sıralanmış. Her iki taraf da öneriyi kabul ederse savaş derhal sona erecek ve hava ve topçu bombardımanı dahil tüm askeri operasyonlar askıya alınacak. 2. İsrail Gazze'yi ilhak etmeyecek veya işgal etmeyecek. Hiç kimse Gazze'yi terk etmeye zorlanmayacak ve ayrılmak isteyenler bunu serbestçe yapabilecek veya geri dönebilecek diyor Trump maddelerinde bu şekilde devam ediyor. Gazze'yi yeniden inşa etmek ve canlandırmak için bir ekonomik kalkınma planı oluşturulacak. İsrail'in öneriyi kabul etmesinden sonra 72 saat içinde hayatta olan ve ölen tüm rehineler iade edilecek. ABD barışçıl ve müreffeh bir arada yaşama için siyasi bir ufuk üzerinde anlaşmak amacıyla İsrail ve Filistinliler arasında bir diyalog kuracak diyor Trump'ın anlaşmalarından maddelerinden biri, anlaşmanın maddelerinden biri değerli dostlar.
Ve son 4 maddeyi de şöyle sizlere aktarmak istiyorum. ABD Gazze'ye derhal konuşlandırılmak üzere geçici bir uluslararası istikrar gücü oluşturmak için Arap ve uluslararası ortaklarla birlikte çalışacak. Barış için bir arada yaşamayı taahhüt eden ve silahlarını teslim eden Hamas üyeleri affedilecek. Tüm rehineler serbest bırakıldıktan sonra İsrail 250 müebbet hapis cezası alan mahkum ile 7 Ekim 2023'ten sonra gözaltına alınan 1700 Gazze'liyi serbest bırakacak. Yardımların girişi ve dağıtımı iki tarafın müdahalesi olmaksızın Birleşmiş Milletler aracılığıyla gerçekleştirilecek. Ve son madde de açıklanan son madde de şu şekilde değerli dostlar. Hamas ve diğer gruplar Gazze'nin yönetiminde doğrudan dolaylı veya herhangi bir şekilde rol almayı kabul edecek. Evet değerli dostlar, Trump'ın Gazze planının açıklanan maddeleri bu şekildeydi. Bu maddeleri sizlerle paylaştım. Trump'ın ve Netanyahu'nun ortak basın toplantısında en başta yaptığı açıklamaları da sizlerle paylaştım değerli dostlar. Bu plana Hamas ne yanıt verecek? Önümüzdeki saatlerde ya da yarına kadar bunu öğrenebileceğiz. Hamas'ın yapacağı bir açıklamayla değerli dostlar. Evet değerli dostlar, geldik bir video haberimizin daha sonuna. Bir dahaki video haberlerimizde, yayınlarımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.